kırkıncı testimizin yedinci sorusu yine bir sıralama sorusu. Bir paragraf oluşturacağız buradaki beş cümleyi sıralayarak ve bize diyor ki hangisi baştan dördüncü olur bana söyle. Ne yapacağız? İlk önce paragrafın başına hangileri gelemez onları bir eleyelim. Mesela bir gelemez. Neden? Çünkü buradaki diye başlamış. Demek ki bununla başlamayacak. üç de gözüme çarptı. Tüm bu söylediklerimiz bu diye başlayamaz. Dolayısıyla üç de olmayacak birinci cümle. Örneğin diye de başlayamaz. beş de olmayacak. Ya dört olacak ya iki olacak. dörde bakalım. Anadolu'da yaşayan büyük memelilerin soylarını tehdit eden en büyük etkenlerden biri avcılık. Evet, bununla başlayabilir ama iki ile de başlayabilir. Bir de ona bakalım. Antropolojik buluntular hayvan soylarını birinci dereceden etki eden avcılığın Anadolu'da binlerce yıldır var olduğunu gösteriyor. Şimdi avcılık desin ki sonra avcılıkla ilgili bir şey söylesin değil mi? O zaman ben buradan ne anlıyorum? Benim paragrafım dört ile başlayacak. Sonra da arkasından iki gelecek. Çünkü ne yapıyorduk? Kelimeleri takip ediyorduk. Şimdi ikinci cümle antropolojik buluntulardan bahsediyor değil mi? Ve diyor ki Anadolu'da binlerce yıldır var avcılık. Biz bunu antropolojik buluntulardan anlıyoruz. O zaman şimdi antropolojik buluntularla ilgili bir şey görmemiz lazım. Şurada hayvan figürleri falan görmüştüm ben. Bir beşe atlayalım mı buradan? Örneğin günümüzden on üç bin yıl önceye Paleolitik döneme ait Camuşlu kaya resimlerinde geyik, dağ keçisi gibi hayvan figürleri var. İşte bunlar antropolojik buluntulara örnek. O zaman ne yapacak? beş ile devam edecek. Değil mi? Şimdi peki bunlar ne? Bunlar bulgu, buluntu. E o zaman ben buradan da şimdi bir atlayamaz mıyım? Bu hayvan figürleri, dağ keçisi, geyik falan bunlar bulgu değil mi? Buradaki bulgulardan, hangi bulgulardan? Camuşlu kaya resimlerindeki bulgulardan yola çıkarak bu hayvanların, hangi hayvanların, geyik, dağ keçisi gibi hayvanların binlerce yıldır avlandığını söyleyebiliriz. Avlamış ki insanlar e, mağaraya resimlerini çizmişler diyor değil mi? E şimdi ne oldu beşten sonra? bir geldi. Geriye ne kaldı? üç kaldı. Bakalım o da oluyor mu? Tüm bu söylediklerimizin yani bir, iki, dört, beş deminden beri kurduğum dört cümlenin dışında avcılığa yaşam alanının daralmasını ve bunu izleyen beslenme ve barınma alanlarında azalmasını eklemek mümkün der. Cümlemizi bitiririz. O zaman baştan dördüncü hangisi oldu? bir oldu. Cevap Adana oldu ve kırkıncı testimizi de yolluyoruz böylece.